Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere menekşelerimden bahsedeceğim. Arkadaşlar, menekşelerle ilgili yorumlarınızı okudum. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, siz değerli takipçilerime. Kuru maya tarifi yapmıştım dünkü videomda. Ee, ona güzel yorumlar geldi, e, sorular geldi. Hepsini tek tek okudum. Şöyle arkadaşlar, kuru mayayı menekşeme de verebilir miyim diyen e, arkadaşlarıma şöyle kısacık bir video hazırlamak istedim. Kuru maya tarifini menekşelerinize verebilirsiniz. E, ama menekşeler diğer çiçeklere göre biraz daha hassas. O yüzden e, bir de saksıları küçük olduğu için bakın şöyle onlara biraz daha az vereceğiz. Yani kuru maya tarifini hazırladığımı dünkü videomda izleyen sevgili arkadaşlarım, bir kovamın içerisine beş litre bir kovam vardı. Onun içerisine iki buçuk litre kadar suyumu doldurdum. Yani yarım kova. Bir yemek kaşığı kuru mayayı koydum. İyice karıştırdım. Sonrasında diğer çiçeklerin başta olmak üzere açmayan, bakın özellikle açmayan ve gelişmeyen çiçeklerime verdim. Mesela böyle açmış, gelişmiş menekşeleriniz var ise onlara vermenize gerek yok. Ama bu şekilde bakın benim bu menekşem, ben bunu saksı değişimini yaptım. Ee, ilk saksı değişimini yaptığımda sevgili arkadaşlarım şeydi, böyle nasıl diyeyim, soluk gibi duruyordu. Hatta halen daha yaprakları öyle. Ama hiç şey yapmayın. Onlar sonradan kendini kurtarıyor. Bakın gördüğünüz gibi e, yeni yeni e, yapraklar vermeye başladı menekşem. Böyle kötü yaprakları olursa, eğer sağlam değilse onları kopartıp alabiliriz. Sağlamsa almayalım. Mesela ben buna kuru maya tarifi dün verdim sevgili arkadaşlarım, kuru mayadan. Ee, dediğim gibi saksısı küçük olduğu için az verdim. Yani üç yemek kaşığı e, dediğim ölçüde üç yemek kaşığı buradan şuradan şöyle üç yerinden olmak üzere üç yemek kaşığı verdim. Çünkü bu e, gelişmesi lazım. E, açması lazım. O yüzden verdim. Ama bunlara vermedim. Çünkü bunlar e, gördüğünüz gibi yeteri kadar açıyor ve e, gayet de iyi görünüyor bana göre. O yüzden menekşelerinize verebilirsiniz. Açmayan, coşmayan menekşelerinize. E, süresi ne kadar olmalı diye sormuş. Yani yazın verilir mi ya da günde, ayda kaç kere vermemiz gerekiyor diye bir soru almışım. Yorum almışım. E, şöyle arkadaşlar, ben dün verdim. Dünkü videomu izleyenler bilir. Aslında senede iki kere veriyorum. Ama şimdi iki ayda bir, üç ayda bir çiçeklerime kuru maya veriyorum. Çünkü etkisini gördüm. O yüzden e, iki ayda bir kuru maya tarifini çiçeklerinize verebilirsiniz. Gerçekten çok etkili oluyor. E, söylemek istedim sevgili arkadaşlarım.
Açmış e, bu şekilde canlı menekşelerime de ayda bir pirinç suyu veriyorum. E, ya da sevgili arkadaşlarım çay suyu veriyorum. Yani çay veriyorum, çöpünü veriyorum. E, onlar da bu şekilde tekrardan kendini e, daha da çok dallanıyor, yapraklanıyor gördüğünüz gibi ve açıyor. Evet, bu videomu dediğim gibi menekşelerle ilgili çok yorum aldığım için siz sevgili takipçilerim için hazırladım. Kuru maya tarifini dediğim gibi verebilirsiniz. Ee, sevgili arkadaşlarım. Saksı değişimi yapabilir miyim bu ayda demiş. Yapılabilir. Doğru toprak bulalım sevgili arkadaşlar. Ben hep aynı toprağı kullanıyorum. Sizlerle de bunu sık sık paylaşıyorum. Belki de sıkılıyorsunuz aynı şeyi söylemekten ama gerçekten sizlere tavsiyem çiçekleriniz, hangi çiçeğiniz olursa olsun, orkide hariç. Çünkü orkidenin toprağı farklıdır. Menekşelerimiz, diğer küpe, sardunya, barış çiçeği, aklınıza gelebilecek yılbaşı, sukulent, karanfil, aklınıza gelebilecek tüm çiçeklerimi doğal gübreli toprak ile ekiyorum arkadaşlar. Sizden ricam çiçekleriniz büyüsün, gelişsin, açsın, tutsun istiyorsanız bu toprağı mutlaka bir yerden temin edin, ekin arkadaşlar. Bu toprak ile ektiğiniz tüm çiçekler tutuyor. Mesela benim küpe çiçeklerimle ilgili de çok yorum alıyorum. Onları tutturamayan ya da <clears throat> aldım kuruyor diyen sevgili arkadaşlarım da ben bu toprakla ekiyorum, tutuyor. Size de tavsiye ederim. Bu toprağı kullandığınız zaman tutmazsa şaşarım yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok etkili. Nasıl bir toprak? Bugün yine köye gideceğim. Bu toprağın, topraktan alacağım. Sizlere de göstereceğim. İki ayrı kovada. Eee Bu yanmış gübre sevgili arkadaşlarım. Köyde yaşayanlar bilir. Köyü olanlar bilir ya da sizler de bilebilirsiniz, duymuşsunuzdur. E, gübre iki üç sene ya da bir sene kadar duruyor dışarıda. O artık topraklaşmış hale geliyor. Ama sadece gübreyle ekmeyeceğiz tabii bunu. Bu çiçekleri sadece gübreyle ekersek çiçeklerimiz yanar. Bunu normal bahçe veya tarla toprağı ile karıştıracağız. Öyle ekeceğiz tüm çiçeklerimizi sevgili arkadaşlarım. Bana çok e, sorduğunuz sorulardan e, bir tanesiydi bu. Siz nasıl çiçeklerinizi tutturuyorsunuz? Hani ekiyor, benimkiler kuruyor diyen sevgili arkadaşlarıma öncelikle toprak çok önemli. Bu toprağı kullanıyorum. Tavsiye ederim. Toprak e, kullandıktan sonra çiçeklerimi ekiyorum. Zaten belirli bir süre sonra suladığımız zaman e, bu çiçeklerdeki e, gübrenin etkisi e, gidebiliyor arkadaşlar. Hani suladığımız zaman akıyor. Öyle söyleyeyim. Ee, yine ne yapıyoruz? Bunlara evde takviye yapıyoruz. Vitamin veriyoruz. Bunlar da e, sizlerle paylaştığım vitaminler sevgili arkadaşlarım. E, evdeki tüm vitaminleri verebilirsiniz. Yani tüm derken fasulyeyi haşlarsınız, suyunu verebilirsiniz. Buna menekşeler de dahil. E, sarımsak soğan suyu bir gece önceden suya koyup suyunu verebilirsiniz.
E, haşlanmış patates suyu verebilirsiniz. Pirinç suyu verebilirsiniz. Aspirinli su verebilirsiniz. Bunlar gerçekten çiçeklerde çok etkili. Dediğim gibi kuru maya tarifini de açmayan, coşmayan çiçeklere veriniz. Evet, menekşelerin bakımı aslında çok kolay. Hep aynı yerde dursun. Bir, bir yer belirleyin onlara sevgili arkadaşlar. Yer belirledikten sonra onlar hep aynı yerde dursun. Mutlaka gün ışığı alsın. Karanlık bir odada e, olmuyor sevgili arkadaşlar. Menekşe ve orkide, kalanşo, bunlar yılbaşı. Bunlar karanlık odada olmayacak. Gün ışığı alması lazım. Pencere önünde olabilir. E, direkt güneşe maruz kalmasın. Menekşeler çok aşırı her gün sulamanıza gerek yok sevgili arkadaşlarım. Ee, mesela şöyle şimdi yaz, haftada iki kere sulasanız yeterlidir. Çok da kuru bırakmayın. Ee, kışın da ben haftada bir kere suluyorum menekşelerimi. Evet, şimdilik bu kadar diyelim sevgili arkadaşlarım. Ee, yine sizleri yorumlara bekliyorum. Ben yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum nacizane. Ee, sadece bu bir öneridir. Yapmak yapmamak size kalmış. E, yaparken gösteriyorum, verirken gösteriyorum vitaminlerimi, paylaşıyorum. Çiçeklerimi de gösteriyorum. E, beğenirseniz sizler de çiçeklerinize uygularsınız diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu hafta sonları diliyorum. Yorumlara bekliyorum.